Arkadaşımla beraber Brawl Stars oynuyoruz bir tane daha. Değil mi Ahmet?
Ne? Okey. <laughs> Evet.
Gotta get a hot start.
Hadi başla.
Bir dakika Ensar.
Başladık. Başladık Brawl Stars'a. Ahmet'in hesabına gösteriyoruz. üç beş karakteri var. I D'si de G G U G sekiz P U G. Arkadaş olmak isterseniz olur.
Ben ne seçsem Ensar?
Lili. Oğlum samuray saldırı seçsene. Başladık.
Arkadaşlar samuray saldırısında yüz tane adam öldürmemiz gerek.
Evet.
Sen şu an YouTube'dasın değil mi? Arkadaşlar lütfen kanala biraz destek olalım. Bana da destek olun.
Evet.
Benim kanalımın ismi de Ahmet Umut Bozkurt.
Ahmet Umut.
Hepsi birleşik arkadaşlar. Sadece abi. O kadar.
Aa bak. Aa arkadaşlar. Aa.
Tüh.
Ahmet Miko. Dakika.
Oğlum ben şu an YouTube mu çekiyorum?
Evet.
Oğlum YouTube'a böyle saçma sapan şey.
Oy.
Başladık, ben şöyle süper gücümü attım. Hadi Nita'ya denk gel. Hadi Nita'ya denk gel.
Sallana sallana.
Adam ölmüş.
Yuh
Ben son saniye adama daldım ya.
Nasıl saçmalık.
Bak, bak süper gücüm adama gidiyor. Adama ışınlandım, adam yok.
So awesome.
Neden? Çünkü adam ölmüş.
Ben öldürdüm.
Tam öldürürken ben çıkmış.
Boring.
O burada lan.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Allahu Ekber, Allah.
Şu an burada saçma saçma çık.
Aha şey geldi.
Zaten süper şarjı basıyor.
İki atacak yemin ederim.
O şurada bereket var.
Uh, back on the grind.
Adam iki, iki yüz kişiye tek atıyor.
Ya Allah bismillah. Esselamu ilahe illallah. Ve esselamu ilahe illallah.
YOLO! Woo!
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ama topla.
Geliyorum.
Topla topla topla. Topladık. See you bro.
Victory!
Victory, victory.
Arkadaşlar geldik.
C E O of Brawl Stars. You can't make me!
Maybe five late.
YOLO! Woo!
Yellow blue bu.
Arkadaşlar bu, bu maçtan sonra belki evet bu maçtan sonra video bitti mi?
I could do this if I wanted to.
Ya.
Ben istediğim zaman biter.
Why am I always involved?
Resuscitation is my vocation.
Evet Edgar da kaldı.
It's nighty.
You can't make me!
Ziyagi.
Light Zagla.
Ensar Miko. Miko.
Bak karı gibi. İşi
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar şimdi Ensar'la bir Adana'ya uçacağız.
Leave me alone.
üç, iki, bir.
Hadi Ahmet üç, iki, bir. Tam aynı yere ışınlandı.
Adana. Adana'da gazlara doksan yüz attık gene bana yatar.
Uh, back on the grind.
See you bro.
Bizim adamlar iyi oynuyor he. Ben Adana'ya daldım. Adana'da gazlara.
Ortaya attık yakaladık kalbini aldık hepsini demeye ben de kaçamadım.
Get away from Loyalty and duty.
Hayır. Zor.
This is so lame.
Bana yardıma geldi.
Var mı?
Var mı lan?
Oha! Hiç öyle mi öyle değil. Cart diye yapıştırıyor adamları.
Uh, back on the grind.
He. Ben şarja dalacağım onlara.
Dal.
Oğlum adam çok iyi.
En acayip iyi. Bana keşke en
Acayip.
Make me!
çıksa.
Sende Hank var mı?
Var.
Leave me alone!
E yok. Eski hesabımda vardı ama.
Aga.
Arkadaşlar bak ben bir size anımı anlatayım. Bak ben şimdi arkadaşlar ben e, benim eski hesabım silinmişti. Yani bu hesabım silinmişti.
Uh, back on the grind.
Köye gittiğimizde silinmişti. Ensar'ın da silinmişti. Ensar yeni hesap açtı. Bu silinmedi. Ben neydi?
Alone!
Güncelleme gelmişti. Benim yerim yoktu. Oyunu sildim. Tekrar yükledim. Bu hesaba ulaştım. Nasıl oldu acaba?
Var.
Oha şimdi var ya ne yaptı lan?
So much try hard.
Adana'da Adana zirveden selam.
Boring.
Arkadaşlar bu arada Azer, arkadaşlar bu arada bu kanalda Azerbaycan'dan izleyenlere bir selam izleyenlere.
Selamun aleyküm.
Allah mesela.
Evet, Azerbaycan geliyor.
Ya ama benim kanalda hep Türkler izliyor valla. Azerbaycanlılar hiç izlemiyor. Lütfen bizim kanalları izlesinler. Hep Azerbaycanlılar yok. Kardeşiz be. Ayıp oluyor.
I could do this if I wanted to.
Ayıp. Ayıp oluyorsa bize de ayıp oluyor.
Defeat!
Nasıl?
Liv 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 liv. Ahmet ben şimdi alıyorum.
You can't make me.
Chili okeyto. Arkadaşlar neyse videomuz bitsin mi?
Attım. Evet arkadaşlar devam ediyor Ayla. Ha.
Oğlum öyle değil.
Başlat. Evet arkadaşlar.
Tamam.
Stand back! Trained professional here!
Ensar bu maçtan sonra bitsin bence ya.
Tamam.
Sonra siliniyor falan video da arkadaşlar. Bende de oluyor. Brawl Stars'ta çok oluyor. Bazı şeylerde de bak videoyu arkadaşlar başlat arkadaşlar bak videoyu başlatıyoruz.
Ben de hep oluyor.
Just diye siliniyor nedense.
Evet.
Ona gıcık kapıyoruz işte.
Birden
Çok bu kadar
oğlum lan internet.
çok video atamıyorum o yüzden. Normalde Brawl Stars çekmek istiyorum. Zaten de Minecraft çekmek istiyorum. O da güzel bir oyun.
Evet.
Arkadaşlar o Minecraft bir tane video attım. Orada hayatta kalma modunda oynamaya çalışıyorum. Şu an ikinci bölümünü de çekebilirim bugün belki.
Arkadaşlar Ahmet bize gelirse tek blok çekeriz. Onu da kaçırmayın.
Evet. Ama öbür cumartesiye kadar arkadaşlar.
Evet. Ama on bir on bir on ikide olmaz.
O gelemem. Biliyorum Ensar da ben gelemem belki. Her, her hafta gelemez diyor abi, annem.
Yok.
<laughs> Ben de onu diyorum işte. Ya abi her gün arkadaşlarıyla dışarıda buluşmaya çalışıyor gidiyor. Gece üçte geliyor arkadaşlar. Benim annem Ensar geliyor. Ensar gitti. Bir gün kalmama izin vermiyor ya.
Ha. Kim saat üçe kadar duruyor?
Bu anne benim abim sabah arkadaşlar benim abim öğlen gidiyor gece üçe kadar arkadaşlarıyla duruyor. Nasıl bir olabilir bu?
Ben Ensargil'de iki saat duramıyorum arkadaşlar.
Var mı? Let's go Kerem. Ahmet bugün okullar var.
Ee? Ya Allah bismillah.
Allahu Ekber.
Ya Allah bismillah. Hayır, yanlış yere attım.
Allah.
Aa! Uy.
Allahu Ekber.
Uy. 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 Uy.
Ahmet baga girdi arkadaşlar. Ahmet biraz ambulans oluyor, biraz itfaiye oluyor arkadaşlar. Da ambulans oldu. Şimdi de eşek oldu. Evet. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bye bye. Bye bye.